Kim kaçıyor senden?
Oğlum.
Oğlun kim senin?
Oğlunun düşerdi ya.
Tamam, oğlun adı ne?
Oğlunun adı Mehmet.
Ahmet Suat.
<laughs>
Bir de söyle.
Mehmet de. Mehmet.
Muhammed değil, Ahmet Suat.
Anne sen.
<laughs> Ahmet Suat senin oğlun mu?
Evet.
Çok mu seviyorsun onu?
Evet. Çok seviyorum.
Peki Ülke Ela kim?
İnşallah Mehmet.
Hayır, Ülke Ela senin neyin oluyor?
O benim arkadaşım oluyor.
Arkadaşın mı?
Evet.
Peki en sevdiğin arkadaşın kim?
Ülke aladı ya. Ülke ala.
Kim peki? Ülke Ela mı en sevdiğin arkadaşın?
Evet.
Bugün onlara gidecek misin?
Cem.
Şarkı öğrenecek misin onunla beraber?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
İngilizce söyleyeceğim.
İngilizce şarkı biliyor musun?
Biliyorum.
Söyler misin?
İngilizce. Sabahına E D E A B C E D A D 7 A B C D E F G 7 8 9 10 9 Q R S D E D 7 8 9 10 A B C E D.
A, B, C, D söylesene. <laughs> İşte.